Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Dacia Duster aracına yan basamak veya diğer adıyla yan koruma ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. 2018 ve sonrası 2024 yılına kadar aynı kasa araç tasarımı çalışılmıştır ve basamakları aynıdır. Tiguan serisi otomobile yan basamak uygulaması yapıldı. Kutu içerisinden 2 adet ana gövde ve araca montaj için özel aparatları bulunmaktadır. Aparatlar paslanmaya karşı özel kaplama yapılmıştır. Duster aparatları 2 sağ ve 2 sol olarak bulunmaktadır. Araca üzerinden de bulunan montaj yerlerine montaj yapılmaktadır. Araç delinmez fakat 2024 model kaslarda alt bölümdeki muhafaza kesilip çöpe atılmalıdır. Kesilmesi herhangi bir sorun oluşturmaz. 4 mm kalınlığında sac malzemeden üretilmiştir. Diğer model yan basamaklarımızı da firmamıza sipariş verebilirsiniz. Yan basamakların kenar köşeleri plastiktir. Yan basamakların araca özel bağlantıları ile montaj yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi araca hiçbir şekilde kesme ve delme işlemleri yapmamaktayız. Basamakların 150 kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.